Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle beraber ee, birbirimizi fırlatmaca <laughs> oynayacağız. Gel lan buraya.
Oğlum beni direkt uykuya dalırsın. Gel bakayım.
Gel buraya, gel gel gel.
Evet arkadaşlar, Mustafa Hava Yolları başlıyordur. Mustafa Hava Yolları iyi yolculuklar.
Aa! Arkadaşlar.
Ve Mustafa Hava Yolları çakıyor.
Ben bir kuleye çıkayım bari. Aslında bu kuleye buradan tırmanarak da çıkılabilir bence.
Sarsıldı.
Hayır, o oradan öyle çıkılmıyor.
Sarsıldı.
Yeşil bir yer var bak şu önde bak. Heh. O yeşil yere şöyle geliyorsun.
Ya adam beni aldı. Hayır.
Sen benim kuzenimi mi aldın? Oha, beni de aldı lan. Ben bu, evet, ben bu adamı dövmeye geliyorum birazdan.
Hayır. <laughs>
Dur bekle.
Adam beni iki kere
Sen abi ne
Bu adam dayağı
fırlattı.
yaptın ha?
bu adam dayağı hak etti, hem de güzel bir dayak yiyecek benden şimdi.
Ya bu adam burada bize tuzak kurmuş.
Gel bakayım buraya.
Her çıkanı öldürüyor. Her çıkanı... Aa, çok uzağa attı bu sefer. Haritanın sonuna attı. Ben en iyisi reset atayım.
Oha.
Oha lan beni aldı. Tabii hemen gel.
Sen benim kardeşlerimi... Ay, lan bu, bu beni iki dakikada alıyor lan.
Ne oluyor?
Ay, ya, Bahadır Bahadır topraktı.
Heh, şimdi kuleye geliyorum.
Şey ya, lavdır. Bahadır Bahadır topraktı.
Arkadaşlar buradaki herkesten kaçmak gerekiyor.
Arkadaşlar, yeni videolar istiyorsanız güzel bir like patlaması ve abone olmanızı bekliyorum ve yorumlara.
Hayır, fırlatma, fırlatma.
Roblox'ta hangi oyun, en çok hangi oyunu sevdiyseniz onu oynayın.
Fırlatma. <clears throat>
Gel yatalım.
Şimdiye kadar. Aha ya lan, seni mi yakaladım lan?
Evet.
Hadi at at, dur dur Ebru.
Bırak.
Ebru bak şimdi ne yapacağım. Bekleyin şu adam. Adam at. At. Şimdi Tuncay kardeşim sen de şöyle ben de at.
Adamı alamıyorum ben sırtıma. Adamı sırtıma alamıyorum.
Adamı aldım. Aldım ben. Güzel atan adamı aldım.
Gülbahar diye biri beni aldı.
Hadi Türk, Mustafa Türk Hava Yolları adama iyi yolcular diler. Oo gitti lan.
Ben de ne yapayım öyle?
Sen de mi istiyorsun?
Ya Mustafa.
Hadi sen de git kankinin yanına. Sen de mi istiyorsun? Oğlum sıra sıra geliyorlar lan bunlar. Hadi sen de uç.
Hayır.
Sen de mi istiyorsun? Lan Tuncay attı. Ebru. Ebru nereye? Ebru. Ebru. Gelen var. Oha. Şu haline geldi.
Mustafa kurtar beni.
Paparazzi misiniz lan?
Hayır.
Paparazzi. Sen kuzenimi mi aldın? Sen kuzenimi aldın ha?
Öldüm.
Bakın şimdi Mustafa Türk Hava Yolları nasıl da hizmet yapar?
Gel Ebru hadi hadi hadi.
Hadi bu adamın bak acıdım, az attı. Kardeşim atma. Atma bak, ben seni atmadım. Tuncay at.
<laughs> Sen kimin kuzenini attığını sanıyorsun Tuncay?
Aldım seni.
Bilmiyorum. Şu anda kemiklerimi hissetmiyorum. Karakterim kemiklerimi hissetmiyor.
Mustafa merak etme, ben de şimdi Tuncay'ı atıyorum kuleden aşağıya.
Kemiklerimi.
Hayır, o beni atıyormuş. Mustafa yardım et. Help me.
Oğlum adam beni vurdu. Mustafa Türk Hava Yolları iyi yolculuklar diler. Bay bay.
Ya.
Ne oluyor bana? Bana ne oluyor? Futbol sahasına geldim. Ne oluyor?
Ana adamlar.
Mustafa bu oyunun adı ne?
Bilmiyorum. Aa, kemikleri,
Söyleyelim de arkadaşlar da oynasın.
kemiklerimi hissetmiyorum la la la. Benim kafam mı var onu bile bilmiyorum abi. Benim şişime ne oldu la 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 what the fuck.
Merhaba abi. Merhaba.
Lan kelle gel lan.
Atmayın beni abi, atmayın.
Abi abi. Atma atma at, atma atma.
Hayır Mustafa yardım et ya Mustafa.
Oo oo gel. Tuttum tuttum tutamadım tuttum tuttum yemin ederim tuttum.
Mustafa futbol sahasına gittim Mustafa.
Oha. At, atamadım. Allah adam. At. Oo, oo, kurtuldum. Oo, tuttum tutamadım tuttum. Tutamıyorum. Oo, abi yapma. Oo. Ebru Allah tuttum.
Hayır.
Allah Ebru seni tuttum pardon. Dur bırak.
<laughs>
Allah çarpıldım Allah. Allah Allah.
Hayır. Öldüm ben. Oraya bir daha gelemem.
Zafer geliyor. Kuleye sadece ben kalın. Zafer benim arkadaşlar. Aha, hadi gelin bakayım şuraya.
Geliyorum bekle.
Abi kuleyi ben koruyorum halkı. Ne geliyor geliyor geliyor.
Tamam. Allah. Sen ne alakasın lan?
Oo, kuleye on kişi geldi.
Bırakmaz seni.
Kuleye on kişi geldi. Anar player beni aşağı attı. Ben öldüm. Eh, öldüm arkadaşlar.
Ebru gel gel.
Yapma lan.
Çay kahve var.
Korkuyorum abi, yapma bana abi. Korkuyorum, yapmayın.
Oo.
Abi kim seni attı?
Hayır ya, bunu anar player beni hep atıp duruyor. Yeter artık.
Aa bu ne ya? İkide bir attılar. Bunlar atma atmasın ya. Şu kuleyi fethetmek istiyorum ya.
O zaman önce bileceğiz.
Ebru.
Sonra fethedeceğiz. Şimdi bir plan yapmamız gerekiyor.
Kuleye saldırı.
Gelin aşağıda bir plan yapalım.
Ebru.
Plan.
Neredesin?
Birisi geliyor.
Zafer. Zafer.
Ebru neredesin? Ben doğma yerindeyim.
Böyle ben kulede zafer benim. Tuncu yatıyor adam seni. O atsın dur, ben de seni. Ben de o adamı atıyorum.
Ebru ben...
Aa!
Ebru ben...
Ben doğduğuma pişman oldum.
Ben de.
Adamlar hep geliyor ya.
Yalan böyle. Millet Robux alıyor ya. Bu oyun, oyun niye böyle Robux olmuş ya? Ya sen neredesin?
Vallahi ben uçuyorum. Havadayım. Sen?
Ale. Oo, oo kafası çok çakıldım var ya uçarken.
Ya atmayın beni artık.
Hadi aynı anda atlayacağız. Aynı anda atlayacağız. Ölen ölecek, ölmeyen ölmeyecek.
Ben merdivenlere tırmanıyorum.
Tamam. Tamam.
Oğlum çok ya. Tamam bu böyle.
Lan. Baba ben öldüm.
Oğlum bunlar nasıl alıyor ya?
Uhu.
Ebru bence aynı anda atlayacağız. Hadi aynı anda atlayacağız.
Bekleyin.
Korktum lan.
Hadi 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 yapma abi ya. Bunları abi.
Neredesiniz? Where are you?
Hayır, another player. Yapma. Bence bu videonun da sonuna gelelim artık.
Drola, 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 drola.
Yok Mustafa. Bence bu videonun da sonuna gelelim artık, yoksa bizim sonumuz gelecek.
Benim. Kaç dakika oldu ki?
Kaç dakika oldu? sekiz dakika. Hayır.
Arkadaşlar bu video kısa oldu.
Hayır. Hayır, zafer benimdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorumlara istediğiniz oyunu yazmayı ve pazartesi günü olacak.
Ebru, Ebru, Ebru.
Efendim.
Sen neredesin?
Ben uçuyor.
Yok.
Bowling'e gel, bowling. Ve arkadaşlar pazartesi günü olan, pazartesi günü yapacağımız canlı yayına gelmeyi unutmayın.
Oradayım.
Çünkü canlı yayında slime yapacağız. Sizin sorduğunuz sorulara cevaplayacağız. Ve e, belki de oyun oynarız. Artı olarak. O zaman kanala abone olmayı, videoya like atmayı, sizler de bizim gibi uçmayı öğrenmek istiyorsanız bu oyuna girip uçmayı unutmayın. Tuncay, ay, Mustafa dur seni bir atacağım.
Yapma. Atarsan küserim.
Bay bay.
Oo, ağır çekim. <laughs>